Selam sevgili takipçilerim, Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerimiz için olmazsa olmaz bomba bir karışım hazırladım. Bu karışım ne işimize yarayacak? Çiçeklerimize nasıl bir faydası olacak? Bu konuda sizlere aydınlatmaya çalışacağım. Bu karışım çiçeklerinizin hem daha güzel çiçek açmasını, coşmasını sağlayacak, hem de şu aralar çok fazla mesaj alıyorum. E, çiçeklerimde sineklenme var, ince sinekler oluştu, evin içerisinde uçuşuyor diyen arkadaşlarımız var. Hem de bu sinekleri tamamıyla ortadan kaldıracak bir formül ve özellikle çiçeklerimizdeki ufak tefek sorunlar da varsa e, onları da tamamıyla iyileştirecek bir e, karışım. E, bunlardan şöyle bahsedeyim. Bakın benim bu çiçeğim yeni açmış olan menekşelerimden bahsetmiştim. Ben bunu camın önüne koydum ikinci katta ve şu alt yapraklarında sararmalar oldu. Nedeni de şu, e, böyle kış yaklaşmak üzereyken doğrudan gelen güneş ışınları çiçeklerimize zarar veriyor. Çok canlı bir çiçek, orta yaprakları yemyeşil ama şu alt yapraklarında hafif bir sararma var. Bu çok büyük bir sorun olmayabilir ama bunu da gidermek için bu karışım çok çok etkili. Bu çiçeklerimizdeki kuruyan e, şu çiçekleri de toplamamız gerekiyor. Şöyle makasla da kesebilirsiniz, elinizde de temizliyoruz. Şu alt yapraklarını almadan önce bu karışımı verin. Bunlar yine yeşile dönecektir. Eğer dönmezse budama yapabilirsiniz. Bu şekilde çiçeklerimizin çok sağlıklı ve yemyeşil yapraklarını istiyor, yapraklı olmasını istiyorsanız bu karışımı mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Diyeceksiniz ki hemen formüle geçelim. Tabii ki geçeceğim ama öncelikle nasıl faydaları olduğunu sizlere anlatmak istiyorum ki e, siz de ne işe yaradığını görün ve ondan sonra mutlaka uygulayın. Bakın bu yavru bir menekşem. Çok küçücüktü. Ben bu karışımı uyguladıktan sonra çok güzel bir şekilde yaprakları böyle bu kadar diri değildi. Bayağı bir toparladı. Bakın gül şeklinde harika bir e, çiçek açıyor şu anda. E, ben bunu koruma altına aldım. Bu karışımı kullandım ve yaprakları gördüğünüz gibi çok sert ve diri oldu. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Burada iki hafta önce kullandığım bir, bir karışım bu. Bunu da henüz kullanmadım. Bunda da kullanacağım şu yapraklarındaki iyileştirme, e, ne şekilde iyileştirme olduğunu sizlerle paylaşacağım. Çiçeklerimizin mutlaka ve mutlaka böyle diri ve sağlıklı yapraklarının olmasını istiyorsak e, bazı formülleri uygulamamız gerekiyor. Ama eğer çiçeklerimiz çok sağlıklıysa e, her zaman söylüyorum, aşırı gübrelemekten kaçının. Bugünkü formülümüze, formülümüze geçelim. Karışımımıza şöyle anlatayım arkadaşlar. Şunu da şöyle alacağım. Çok etkili ve çok faydalı. Mutlaka ve mutlaka deneyin. Bu karışımı iki saat hazırlayıp iki saat bekletmeniz gerekiyor. Ben bunu iki saat önce hazırladım ve rengi böyle olacak. Yeni hazırlayacağımızı beraber şu an hazırlayacağız. Sizlere anlatacağım. Rengi bu şekilde olacak. iki saat fazla değil, iki saat bekletmeniz yeterli. Bunu sabahtan akşama kadar bekletmenizin hiçbir anlamı yok. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen karışımıza geçelim ve anlatırken daha iyi anlayacaksınızdır arkadaşlar.
Şöyle aynı şekilde bir tane kavanozumu alıyorum. Bunun içerisine bakın, ilk önce ilk karışımımızın birinci maddesi soğan kabuğu. Ama burada dikkat etmemiz gereken soğanın iç kısmından kesinlikle almıyoruz. Şu dışındaki, şu görmüş olduğunuz şu kabuklarını kavanozumuzun içerisine atıyoruz. Sadece dışı, yani bıçak vurup da içinden asitini ya da beyaz kısmını kesinlikle karıştırmıyoruz. İnanın gerçekten çok etkili. Siz de kullandığınızda çiçeklerinizde nasıl, ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Şu şekilde kavanozun içerisine alıyorum. Şöyle birazcık daha önümü açayım ki siz daha rahat görebilirsiniz. İçerisine soğan kabuklarımızı iyice yerleştirelim. Şöyle el tırnağınızla beraber koparabilirsiniz. Üstündeki sade kabuklarını, bir iki kabuk yeterli. Yani ne kadar çiçeğe kullanacaksanız o kadar miktarda yapın. E, çok fazla beklettiğiniz zaman hiçbir faydası olmaz. Aksine çok fazla asitlenme yapar. iki saat bekletmeniz yeterli. Şu şekilde bakın, soğan kabuklarımı kavanozumun içerisine aldım. Başka ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Sadece bu kadar mı? Değil. Birazcık da maydanoz sapı ekleyeceğiz. Maydanozun saplarını biliyorsunuz, ayıkladığımız zaman çöpe atıyoruz yemek yaparken. Bunlar hep çöpe atılacak olan malzemeler. Çöpe atılacak olan malzemelerle harika bir formül hazırlıyoruz. Bunları da kavanozumun içerisine atıyorum. Bakın maydanoz saplarını da attım. Biraz da sarımsak e, kabuklarını atacağız. Sarımsağın iç kısmını bu sefer kullanmıyoruz. Sadece de dış kabuğunu, şu kuru kabuklarını ayıklıyoruz. Bakın bir hayli var sarımsaklarımın yanında. Bunları alacağım bu şekilde. E, içerisine karıştıracağım. Ve e, bu formülü iki saat beklettikten sonra süzeceğiz. Şu şekilde bundan birazcık daha kabuklarından katmak istiyorum. Ve sarımsağın şu kök kısmı, mutlaka ve mutlaka bu karışımın içerisine bunu da karıştırın. Kabuklarıyla beraber çöpe atmayın. Ayda bir kere yemek yaparken soğan soyuyorsunuz. Önce dış kabuklarını soyun. Sarımsak soyuyorsunuz. Önce dış kabuklarını, kuru kabuklarını alın. Böyle kavanozun içerisinde onları biriktirin. Ve daha sonra üzerine kaynar su ekleyeceğiz. Bu önemli bir püf noktası arkadaşlar. Kaynar suyu unutmayalım. Soğuk suda çözünüp etkileşim yapmayacaktır. Bu şekilde içerisine soğan kabuğunun sadece kuru kısımlarını, e, gördüğünüz gibi sarımsakların sadece dış kabuklarını kuru ve maydanoz saplarını koyduk. Şimdi üzerine kaynar suyumuzu ekliyoruz. Kaynar suyumuzu ekledikten sonra iki saat bekleteceğiz. Özellikle kaynar su olması gerekiyor. Soğuk su koyarsanız çok fazla bekletmeniz gerekir ve hiçbir şekilde etkileşimi olmaz. Hiçbir faydasını göremezsiniz. Bu şekilde üzerine kadar doldurdum. Aynı kavanozum. Bu bir hayli çiçeklere yeterli. Ee, çok fazla miktarda çiçeğiniz varsa çok fazla da yapabilirsiniz. Miktarı artırabilirsiniz. Bunu bir şekilde yaptığımız zaman aradaki renk farkını şöyle göstereyim. Bu rengi alana kadar, yani iki saatte bu rengi alıyor. Bu rengi aldıktan sonra bunu şimdi kenara alıyorum. Ben hazırladım iki saat öncesinden sizlere rengini göstermek için.
Bunu hemen süzeceğim. Bakın bu şekilde e, kabımın üzerine alıyorum. Kapağını açıyorum. Bu beklemiş, dinlenmiş, tamamıyla hazır. Gördüğünüz gibi maydanoz sapları, soğan kabukları hepsi içerisinde. Bu şekilde güzelce süzüyoruz. Süzdükten sonra üzerine su ilavesi yapacağız. Bunu iyice açacağız. E, gördüğünüz gibi içerisinde sadece bir soğanın kabuğu var. Ve e, bir iki tane sarımsağın dış kabuğu var. beş altı tane de maydanoz sapı eklemiştik. Şimdi bunun üzerine biraz daha su ilavesi yapalım. Biraz daha açıyoruz. Ben birazcık daha su ilavesi yapacağım müsaadenizle. Ve kabımın içerisini iyice dolduruyorum. Gördüğünüz gibi rengi bu şekilde oldu mu bizim için yeterli. Bunu ne yapacağız? Hiç korkmadan çiçeklerinize altı yedi kaşık, saksısına göre sekiz kaşık, kaşık ölçüsü önemli değil. Böyle etrafından çiçeklerimize güzelce uygulayacağız. Şu şekilde. Ama şunu özellikle belirteyim arkadaşlar. Asla ve asla gübre verirken çiçeklerinizin yapraklarına değdirmeyin. Ben yaz boyunca size videolarımda hep demiştim, çiçeklerinizi yıkayın, yaprakları temiz olsun. Menekşelerinizi yıkayabilirsiniz. Ama asla ve asla böyle besinler verirken yapraklarına değdirmiyoruz. Yanabilir. E, asla ve asla değdirmiyoruz. Bu şekilde saksılarımıza uygulayacağız. Bütün çiçeklerimizi açmış, açmamış veya hiç açmayan çiçeklerimiz vardır. Onlara da mutlaka uygulayacağız. Alt yaprakları sararmış olan çiçeğimi hemen uyguladım. Ben bütün hepsine uygulayacağım bu şekilde arkadaşlar. Siz de mutlaka ve mutlaka bütün çiçeklerinize uygulayın. Çift, e, videomu daha fazla uzatmadan şöyle ben bütün çiçeklerime uygulayacağım. Sadece buradakiler değil, diğer standdaki bütün çiçeklerime uygulayacağım. Siz de mutlaka ve mutlaka bu karışımı çiçeklerinize uygulayın ve aradaki farkı göreceksiniz. Çiçekleriniz coşacak. Eğer sinek de varsa sineklerden eser kalmayacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşçakalın.